Annem bizi hayata hazırlama, o maddi anlamdaki sıkıntılarımızı bertaraf edebilmek için bizi hayata hazırlıyor bir yönden. E şimdi hepimiz okusak zaten geçim sıkıntısı var. Dolayısıyla içimizde en büyüğüm olan Sami abim e, lokantaya çırak başladı. Mesleği fırından sevmediğinden dolayı lokantaya çırak başladı. Orada bulaşıkçılık, ondan sonra komilik, sonra garsonluk, mutfakta usta yardımcılığı yaparken işte aşçılık alanında uzmanlaşıyor falan. Ama kabına sığmayan bir yapısı var yani. Başarılı. Bir de başarılı olmak zorundasınız. Çünkü arkada bir fakirlik sizi bekliyor. Önünüzde bir gelecek. Siz mücadele etmek zorundasınız. Nereden başlayacaksınız? İşte mesleğiniz neyse o. Mesela takdir ettiğim bir söz var. Bugün çok sosyal medyada da paylaşılıyor. Yaptığınız işten para kazanırsınız, yapmadığınız işten itibar. Dolayısıyla biz o işi yapacaksak başarılı olmalıyız düşüncesinde sağ olsun bizi de işte biz bu sefer okuyorduk. Okulda boş zamanlarımızda abime yardıma giderdik. Bu sefer meslek orada bize de bulaşmaya başladı. Zorlu bir başlangıçtı. Ama bugün geldiğimiz noktada hamdolsun restoranlar, zincirlerimiz var. Bugün konuştuğumuzda insanlara biraz abartı hikaye gibi geliyor ama yaşadığınız coğrafya zorlu olunca zorluklar sizi hayata erken başla, başlatıyor. Bugün mesela İstanbul'da kağıt toplayıcı çocukları görüyorsunuz değil mi? Bakıyorsunuz kendinden kat be kat bir yükü götürüyor. Bizim çocukluğumuz da öyle başladı. Şimdi biz okulu okuduğumuz yıllarda ilkokul öğrencisisin. Orada lokantada az insan çalışıyor. Mesela ilk başlangıç noktada salonda dururum. Abim içeride bulaşık yıkıyor. Usta yardımcılığı yapıyor. Zaten lokanta küçük bir lokanta. iki üç masalı bir yer. Ee, ve ustası Cevdet abi vardı. Ee, yaşıyorsa Allah selamet, ölmüşse de Allah rahmet etsin. Ee, Cevdet abi içeride ikisi hazırlık yaparken ben de küçük çocuğum ne yapabilirim? Abi müşteri geldi. Ancak onu yapabiliyorum. İşte masa siliyorum. Ondan sonra biraz daha ortaokul yılları başlayınca zaten abimin kabına sığmayışı bizi dükkan açmaya itti. Horasan'da bir lokanta açtık. Bu sefer okula gidiyorum. Öğlen aralarındaki o boşlukta, öğlen paydosunda giderim hem yemek yiyeceğim diye. Asıl aslında yemek maksat değil. Öğlen servisi lokanta yoğun olur. Lokantada abime yardım ederim. Ondan sonra hamdolsun lise serüveni başladı. Zaten lise ikiye kadar okuyabildik. O süreçte hem okuyorduk işte hem lokantaya yardım ediyorduk.
Zaten lise ikide sonra da İstanbul başladı. İstanbul başlangıcım da ayrı bir zorlu başlangıçtı. Ama hamdolsun iyi ki de zorlu başlangıç İstanbul'da başlamış. Çünkü her şer gördüğün işte hayır olabiliyor. Göç ettik, meşakkatli bir hayata başladık. Aslında hüzünlüyüz göç ederken İstanbul'a. Annem hatta ya niye İstanbul'a gidiyoruz ve hiç unutmam. Burhan Çaçan, Allah rahmet etsin, o zaman İstanbul neden geldin İstanbul'a diye bir şarkı yapmış. Tam da İstanbul'a geldiğimiz zaman mı yaptın arkadaş? <laughs> Böyle neden geldin İstanbul'a şarkısı da çalıyor. Bir de bizim hayatın başlangıç noktası zorlu bir yaşam. Annem ikide bir bak adam bilene şarkıda diyor neden geldin İstanbul'a. Ama iyi ki gelmişiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.